İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Batı Ermenistan Cumhuriyeti heyeti ASALA'nın şehit savaşçılarına saygı duruşunda bulundu. Ermenilere uygulanan soykırım Armenosit'ten önce Batı Ermeni müziği. Hayk Halatyan, Aliyev Doğu Ermenistan'a saldıracaklarını söylüyor ama Azerbaycan'a silah veriyorlar mı? 1915 Ocak ayında soykırım Armenosit'ten önce Türkler Ermenilere bir forum doldurmaları için baskı yapmıştı. Tarih tekerrür ediyor. Varujan Geğamyan, Türkiye ve Azerbaycan'a herhangi bir şekilde yol vermek tüm Ermenistan'ın kesin sonudur. İşgal altındaki Batı Ermenistan'daki son Ermeni köyü yabancılaşma tehdidi altında. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV'yi destekleyelim. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Heyeti Ulusal Meclis Başkanı Nelli Harutyunyan Başkanlığında Ermeni Kurtuluş Mücadelesi'nin şehitlerini anmak üzere Yerabulur adlı Panteon'u ziyaret etti. Heyet üyeleri çelenk bıraktı ve vatanın kurtuluşuna hayatlarını adamış şehitlerin anısına başlarını eğerek saygılarını sundu. Yerabulur'da Ermenistan'ın kurtuluşu için Ermeni Gizli Ordusu Asala'nın şehit savaşçılarının kahramanlıkları özel olarak anıldı. 1975 yılında kurulan Asala, Kilikya ordusu olan Ermeni Lejyonu döneminden itibaren başlayan Ermeni Kurtuluş Mücadelesi'nin izinde faaliyetlerini sürdürdü. Bu örgüt, vatanlarından mahrum bırakılan Ermeniler için adaletin sağlanması ve Türkiye tarafından Ermenilere karşı işlenen ve tanınmayan soykırımın Armenosid'in uluslararası alanda tanınması için mücadele etti. Heyet üyeleri Asala'nın mücadelesinin yalnızca Ermeni halkının ulusal kurtuluş mücadelesinin bir parçası olmadığını, aynı zamanda Ermeni halkının haklı taleplerinin bir tezahürü olduğunu vurguladı. Yerabulur'da toplananlar Asala savaşçılarının uluslararası toplumun Ermenilere karşı işlenen soykırım Armenosid konusunda henüz sessiz kaldığı, Ermeni sorununun uluslararası gündemden düşürüldüğü bir dönemde mücadelede bulunduklarını kaydetti. Onların vatansever faaliyetlerinin amacı Ermeni halkının yaşadığı mağduriyetleri dünyaya hatırlatmak ve tarihi adaletin yeniden tesis edilmesi gerekliliğini vurgulamaktı.
Yerabulur adlı panteonda ayrıca Ermeni zinvorların yemin töreni düzenlendi. Törene katılanlar milli değerlere bağlılıklarını ve mücadele ruhunu bir kez daha vurguladılar. Etkinliğe katılanlar Ermeni Ulusal Kurtuluş Hareketi'nin tarihi sayfalarını hatırlatarak Ermenilerin hakları iade edilene kadar Ermeni taleplerinin devam edeceğini vurguladılar. 19. yüzyılın başlarında Batı Ermenistan topraklarında müzik hayatı henüz olgunlaşmamıştı. Halk ve gusan gelenekleri hakimdi. Garabet Papazyan İstanbul'da ilk Ermeni tiyatro orkestrasını kurdu. İtalya'da eğitim gören Dikran Çuhacıyan ise opera tiyatrosunu kurdu. Ermeni müzisyenler Orta Doğu kültüründe önemli rol oynamış, Kerope Zilciyan dünyanın en iyi zillerini yaratmıştır. 1915 soykırımı Armenosidi Batı Ermeni müziğine ağır bir darbe vurdu. Ancak Ermeni kültürü yaşamaya ve gelişmeye devam etti. Verelk adlı Bilgi ve Analiz Merkezi Başkanı 168 TV'nin değerlendirme programında yaptığı açıklamada Ermeni makamlarının hiçbir hesaplamaya dayanmayan ve Doğu Ermenistan'a büyük zararlar veren adımlar atabildiğini birçok kez gördük dedi. Merkezin başkanı Hayk Halatyan, Doğu Ermenistan yönetiminin Avrupa Birliği'ne doğru adım attığını ifade etti. Paşinyan'ın Doğu Ermenistan'a tek kullanımlık silah bağışı yapacağı yönündeki açıklamalarına atıfta bulunarak şunları söyledi. İlham Aliyev sürekli Batı Azerbaycan'dan bahsediyor. Hedeflerini gizlemiyorlar. Yani İtalya, Slovakya, Türkiye gibi NATO üyesi ülkelerden bahsetmiyoruz. Peki bir ülke diğer bir ülkeye yönelik hedeflerini nasıl oluyor da gizlemiyor? Nedense demokratik ülkeler para karşılığında silah satmaya çok istekliler ve belki de sorun Ararat değildir. Çünkü geçmişte Batı'nın bile bize silah sattığını gördük. O zamanlar Ararat kimsenin umurunda değildi. Bize silahları sorunsuz satıyorlardı. Avrupa'daki veya uluslararası herhangi bir örgüte girdiğimizde kimse Türkiye'nin fikrini umursamıyordu. Şimdi Nikol Paşinyan iktidara geldi. Silah satmayacağız, Ararat olduğu sürece diyorlar. Yarın da siz Ermeni olduğunuz sürece biz size silah satmayacağız diyebilirler. Ona göre Ermeni yetkililer Türkiye'ye doğru net bir yol izlemiş durumda. Türkiye'nin uydusu olmak istiyorsak Rusya Federasyonu ile ilişkilerimizi kesmeliyiz. Bu nedenle soykırım Armenosit'le ilgili olarak özellikle Rus karşıtı adımlar atmayı değil, Doğu Ermenistan'ı Türkiye'nin uydusu haline getirme politikasının bir parçası olan açıklamaları da duyuyoruz.
Rahip Harutyun Avakyan, Facebook sayfasında 1915 olaylarını ve bunların günümüze paralelliklerini hatırlatan kaygı verici bir paylaşımda bulundu. Onun notunda Ocak 1915'te Ermenilere yönelik soykırımın Armenosid'in arifesinde Osmanlı yetkililerinin Ermenileri daha sonra kitlesel sürgün ve katliamın habercisi olacak bir bildiriyi doldurmaya zorladığı belirtiliyor. Ocak 2025. Tarih tekerrür ediyor. Türkolog Varujan Geğamyan'ın Telegram yazısı. Türkiye ve Azerbaycan için Mehri Koridoru veya Zangezur Koridoru olarak adlandırılan proje, bugünün ve gelecek yılların en önemli stratejik hedefi olup bu hedefin gerçekleştirilmesi halinde Türk-Azeri ikilisi üç büyük sorunu çözecektir. 1. Nihayet Türkiye ile Azerbaycan arasında tam bir ortak kara sınırı oluşturuluyor ve Türkiye, Güney Kafkasya'nın başlıca gücü haline geliyor. 2. Türkiye'yi Türk dünyasıyla birleştiriyor ve Türk dünyasını sözde neopantürkizmle bölgesel bir süper güç haline getiriyor. 3. Ermenistan'ın güneyini kesiyor ve Ermeni devletinin topraklarını fiilen bir anklava dönüştürüyor. Bizi tamamen Türkiye'ye bağımlı hale getiriyor. Koridor projesinin müellifi, geliştiricisi, uygulayıcısı ve aynı zamanda ana yararlanıcısı Türkiye'dir. En azından son 120 yıldır Ermenilerin farklı kuşakları bunu fark ederek bu programın uygulanmasına karşı mücadele etmişlerdir. Şimdi sıra bizde. Bu durumda Türkiye ve Azerbaycan'a her ne şekilde olursa olsun yol vermek Sünik için, sonrasında da tüm Ermenistan için kesin bir son olacaktır. Bu amaçla önümüzdeki günlerde bu koridorun ne olduğu, gerçek tarihçesinin ne olduğu ve günümüzdeki önemi konusunda çok detaylı bir analiz yayınlayacağız. Üstelik tüm bunları sadece okumakla kalmayacaksınız, aynı zamanda izleyip dinleyebileceksiniz. İşgal altında bulunan Batı Ermenistan'ın bir Ermeni köyü olan Vakıflı yerleşimi devlet konut programı kapsamında kamulaştırma tehdidiyle karşı karşıya. Bianet, Kilikya Ermenistan'ındaki Hatay Samandağ ilçesine bağlı köyün Toplu Konut İdaresi'ne TOKİ'ye dahil edildiğini yazdı. Şubat 2018'deki yıkıcı depremlerden etkilenen yerleşim yerlerine yönelik 2023 yılına yönelik geniş çaplı bir kalkınma programı.
1353 konutun inşasını içeren proje, konut alanları, tarım arazileri ve hazineye ait taşınmazlar da dahil olmak üzere vakfın bir kısmını kapsıyor. Projenin köyün tarihi ve kültürel mirasına zarar vereceği endişesiyle bölge halkı yabancılaşma endişesi yaşıyor. Pek çok kişi Vakıflı'nın Türk işgali altındaki Batı Ermenistan'da Ermeni köyü olarak sahip olduğu eşsiz statüsünü kaybedeceğinden endişe ediyor. Köyün muhtarı Berç Kartun ise duruma ilişkin yaptığı açıklamada köyün akıbetinin Hatay Valisi Mustafa Masatlı ile yapılacak görüşmenin ardından netleşeceğini söyledi. O, köylülerin projenin olası sonuçları konusunda endişeli ve üzgün olduklarını kaydetti. Sevgili yurttaşlar ve sevgili soydaşlarımız, Batı Ermenistan'ın kaderiyle ilgilenen adanmışlar. Bugün bu büyük jeopolitik olaylar girdabında her zamankinden daha fazla birleşmeye, birbirimizi desteklemeye, birbirimize daha yakın iletişim kurmaya ihtiyacımız var. Bugün milletimizin bütünleşmesine ve kendi haklarımız için mücadeleye gerçekten katkı sağlayan, talepkar olan çok az sayıda yapı mevcut. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV hepimizin iletişim kurabileceği, birbirimizi tanıyabileceğimiz, tarihi vatanımız ve çevresinde meydana gelen çeşitli olaylardan haberdar olabileceğimiz eşsiz platformlardan biridir. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV ilkelerine ve izleyicisine sadık kalarak yeni yaklaşımlarla kesintisiz çalışmalarına devam ediyor. Bildiğiniz gibi televizyonumuz kendi reklamını yapmıyor. Ağırlıklı olarak Batı Ermenistan'ın tarihi, bugünü ve geleceğiyle ilgili siyasi ve diğer bağlamların yanı sıra çeşitli konuları gündeme getiren haberler yayınlıyor. Sizlere ayrıca Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı, Hükümeti, Ulusal Meclisi ve diğer yapıların faaliyetlerini şeffaf ve erişilebilir bir şekilde sunuyoruz. Sevgili soydaşlarımız ve vatandaşlarımız, sizlerin de desteğiyle televizyonumuzun imkanları daha da genişleyecek ve güçlenecektir. Batı Ermenistan Televizyonu tarihimizi, kültürümüzü ve kimliğimizi korumayı ve yaygınlaştırmayı amaçlayan haftalık Batı Ermenistan gazetesini yayınlayarak en önemli başarılarından birini kaydetti. Desteğiniz bilgi alanını daha da genişletecek ve atalarımızın ihlal edilen haklarının korunması, haklı davanın yeniden elde edilmesi için daha net ve güvenle mücadele edecektir. Adaletin yeniden tesisi için gelin birlikte mücadele edelim. Birlikte daha fazlasını yapabiliriz. Birlikte biz daha güçlüyüz. Unutmayın, siz yoksanız biz bir eksiyiz. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.